Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Efendim hoş geldiniz, tekrar birlikteyiz ve sizlerle birlikte hem dünün kapanışlarını hem de bugünün yeni günün başlangıçlarını incelemeye devam ediyoruz. yirmi iki Ağustos Salı saatler on bir çeyrek sabah saatlerinde aracı kurum dağılımlarına, derinlik ekranlarına, para giriş çıkışlarına, başlangıçlar ve performansa ve teknik bandaki değişimleri birlikte inceleyeceğiz. Ve bugünün yol haritasını birlikte çıkartacağız. Hemen hızlıca şirketlerimize başlayalım. Petkim ile devam ettiğimizde yirmi lira on kuruşluk mevcut fiyatlamadayız. Son zamanlarda baktığımızda şirketimizin hedef değere geldiğinden bahsetmekteydik. yirmi lira elli kuruş yirmi bir lira fiyatlaması diye. Ve bundan sonra artık farklı bir şey anlatmayacağımızı anlatmıştım size. Yani özel bir şey artık beklemeyin. Ne zaman ki yirmi lira elli kuruşun üstüne atar, yirmi bir lira yirmi bir lira on kuruş gibi fiyatların üstüne çıkmaya başlar. Üstü kapatır. İstikrarlı bir şekilde en az üç gün tercihen beş işlem günü, yani haftalık bazda kapanışlar yapar. İşte o zaman deriz ki B planı kırıldı, C'ye geçiyoruz. Ama şu anlık baktığımızda son zamanlarda hedefe geldiğin günden beri daha kıramadığını görmekteyiz. Böylelikle anlattığımız fiyatların da ne kadar önemli olduğunu görmüş oldunuz. Yani hep beraber onayını da aldık. Yani şirket yirmi elli yirmi bire gitti ama oradan da bir daha da kıramadı. Vurduğuyla kaldı, farkındasınız, hatırlarsanız ki buraya maksimum gidebildik. Hedef diye anlatıyorduk. Demek ki hedefte anlattığımız fiyat da önemli bir fiyat ve onay da almış olduk. Ne kadar önemli olduğunu şahitlik ettik. Bundan sonra tek odak noktamız bu olacak. yirmi elli yirmi bir kırmak. Şimdi şirketlerin hedefe gitmiş olması, hedefi kıramıyor olması, şirketin düşeceği, geri çekileceği, negatif olduğu, zayıf olduğu anlamına gelmiyor.
Bu şu demek, hedef kırılana kadar biraz bekletebilir yani biraz sabrını yoklayabilir. E, dalgalanma yaşayabilir. Yunuslama problemi diye ifade ettiğimiz dalgalanmadan bahsediyorum. Yani işte düşer, çıkar, destek, direnç, dalgalanır. Hedefe gider, kıramaz, geri çekilir, desteğe iner, destekten döner, hedefe gider filan. Hani böyle bir durum ortaya çıkabilir diye düşünüyoruz. Ne zaman şirket bozulur biliyor musunuz? Bu şirkette bozulma ortaya çıkmaz. Hedefe gitti diye şirket bozulmaz. Şirket hedefe gider ve hedefi kıramaz ise dalgalanır ilk başlarda. Ha daha sonra baktın gördün şirket, mesela bizim Petkim'den bahsediyoruz. Oradan anlatalım. Mesela Petkim gider bizim şirketimiz on sekiz üç yüzün on sekiz beş yüzün altına patlar. on sekiz sekiz yüz on dokuzun üstü fiyatlayamaz hale gelir. Bak işte kabul. O zaman işte dersin ki bizim şirket hedefe gitmişti. Dalgalandı durdu. Ama bir türlü hedefi kıramadı. Bir de gitti patlattı destekleri dersin. Bak işte o zaman bozulur. Dersen ki on sekiz sekiz yüz on dokuzun üstü kapatamadı, momentum kaybetmeye başlar. E, on sekiz üç yüz on sekiz beş yüz patladı mı iş biter. Hani bunu anlarsın. Kısa vadede iş biter. Dersin ki tamam yani düzeltmeye inecek. on yedi üç yüz, on yedi beş yüz başta anlatmaya on yedi sekiz yüz var, işte on altı iki yüz var, her neyse. O yüzden bizim konumuz bu olacak. Bunun altına inmedikçe momentum kaybetmeyeceğini, bunun altına inmedikçe şirket kendini bozmayacağını düşünüyoruz. Şu anda her şey kontrol altında. Bundan sonra bekleyeceğiz. Hareketli ortamın üstünde R S I iyi, trendler iyi, pivotların üstünde bir sorun yok. Ana trend devam ediyor, büyük trend devam ediyor, uzun vadeli trend devam ediyor. Sorun görmüyoruz. Tek konu belli bundan sonra. Bunların altına inmedikçe dalgalanmanın süreceğini işte yirmi elli yirmi biri izleyeceğiz. Aşağına kadar bekleyeceğiz. Böyle dalgalanma sürebilir. Buraya iner. Buraya iner. Buradan döner tekrar buraya gider. Buraya aşağı buraya gider filan. Hani anlattığım mesele bu, yunuslamadan kasıt bu yani. Kırana kadar bekleyeceğiz bakalım. Aşabilecek mi? Kırdık mı sonrası boş. Ondan sonrası kolay. Yeter ki kırsın üstüne atsın bakalım. Bugün biraz para çıkışıyla başladı güne. Ee, biraz alımlar dağınık. A K'de çok iyi değil. Ee, biraz dalgalanmalar yaşanabilir. Çok öyle olan dışı bir gün böyle kadroyla ilerlersek çok olan dışı bir gün beklemiyorum ben bugün için. Bakalım kadro değişecek mi? Bakalım takip ederiz. Akşama nasipse tekrar sizler için bir yayın hazırlayacağımı da ifade edebilirim. Durum bu şekilde. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.
Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.